Jelibonlar. Öğle yemeği vakti geldi. Ah bu ne böyle? Vay canına, kocaman Happy Meal mi? O zaman jelibon bekleyebilir. Aa, bu patates şeklinde bir popit. Çok komik. Başka ne var? Aa, burger şeklinde popit. Ama sizinle ne yapacağım ben? Aa, bir fikrim var. Jelibonlu bir popit yapalım. Kitaba ve jelibona ihtiyacım var. Kaselere döküyoruz. Evet. Bol bol ekledik. Tamam. Şimdi bunun eritilmesi gerekiyor. Ama bu koku ne böyle? Birisi bir şey yapıyor. Oraya gitmeliyim. İşte hazır. Hadi tadına bakalım. Justin, Alex, kamp kurdunuz ve beni davet etmediniz mi? Ben de ateşte kızarmış marshmallow istiyorum. Bu arada ateş demişken. Tabii ya, ateşinizi kullanabilir miyim? Hızlıca sadece jelibonu eritmem gerekiyor. Vay canına, çok hızlı ve güzel bir şekilde eriyorlar. Tamamdır, hepsi bu. Teşekkürler çocuklar. Ben yemek yapmaya devam ediyorum. Tamam, nerede kalmıştım? İşte bunu popete döküyoruz. Sertleşene kadar bekledik ve işte bu popit hazır. Çabucak çocuklara götürelim. Tamam, denemek ister misiniz? Oo, evet, bana ver. Hayır, bana ver. Hmm, ne kadar açgözlüsün. Ben de istiyorum lütfen. Hayır. Ya çok kötüsün. İstemiyorum artık. E nasılmış? Aha, yaşasın. Vay be, volkan gerçek gibi görünüyor. Lavlara zehirli şekerler koyarsınız. Ne olur acaba? Vay canına, bu ne böyle? Aa, çok sıcak oldu bu arada. Bence artık bir şeyler pişirmenin zamanı geldi. Şimdi aklıma güzel bir fikir geldi. Tüm ekşi şekerleri bir tencereye döküyoruz ve tamamen erimesini bekliyoruz. Tamam, karışım hazır. Buzları dondurucuda önceden dondurdum. Onu da unutmayalım. Tamam, tüm buzları derin bir tabağa koymamız gerekiyor. Burası o kadar sıcak ki buz yemek istedim. Ferahladım. Hatta fazla ferahladım. Tamam. Yemek yapma zamanı. Erimiş şekerlerle kalıbımızı alıyoruz. Ve daha önce buza koyduğumuz kalıbı dolduruyoruz. Neredeyse her şey hazır. Şekerlerimi kalıplardan çıkardım. Mükemmel. Aklıma şekerden patates kızartması yapma fikri geldi. İşte böyle kazanıyorum. Ha. Merhaba Justin, sana bir şey getirdim. Tadına bakmak ister misin? Tabii ki isterim. Aa kardeşim. Vay canına, patatesten lollipop. Harika bir fikir.
Merhaba, ben Barbie'yim. Aa, ben de Barbie'yim. Arkadaş olalım mı? Aa, bu ne böyle? Aa, elma ağacı. Lezzetli elma istiyorum. Ne kadar lezzetli bir elma. Neden daha önce evde elma ağacı olduğunu fark etmedim? Çok garip. Yine istiyorum. Hey, neden bu kadar yüksekte? <laughs> Alamıyorum. Ama bir fikrim var. Önemli olan güvenlik. Bu yüzden bir kaska ihtiyacım var. Tamam, sallıyoruz ağacı. Aa, bir elma düştü ve bir tane daha ve bir tane daha. Aa, bu neydi böyle? Çok ağır. Vay canına, ne kadar çok elma var. Peki. Hmm, tabii ya, bu bir elma dilimleme aleti. Böyle küçük parçalar oluyor. Deneyelim mi? Çok lezzetli elmalar. Bu arada şekil olarak patates kızartmasına çok benziyorlar. Justin'e götüreceğim. Çok sevecek kesin. Tamamdır, dengedeyim. İyi. Vay canına, uçuyor musun sen? Şimdi seni gökten indireceğiz. Aa, hayır anneciğim. Suzy, sen ne yapıyorsun? Bu ne böyle? Patates kızartması mı? Elmadan mı? Oo, çok iyi. Harika fikir Suzy. Yaşasın. Tamamdır. Şimdi bunu atıyoruz ve tüm şişeler, tüm kutular düşmeli. Evet. Hiçbir şey kalmadı. Aa, tamam. Şimdi bunun tadına bakalım. Nasıl derecede lezzetli cips. Ne? Tavuk mu? Burada ne yapıyorsun sen? Vay canına, bana yumurta mı getirdin? Teşekkürler tavuk. Tavuktan aldım şu yumurtayı. Şimdi sallayalım iyice. Tamamdır, bence yeterli. Şimdi mikrodalgaya gönderiyoruz. Ve işte bu hazır. Sıcak ama eldivenleri unutmuşum. Ah neyse. Yaşasın, kavanoz soğudu. Bakalım ne olmuş. Harika kokuyor bu arada. Daha yakından bakmam gerekiyor. Şimdi ne var? <laughs> Hiçbir şey. Tamamdır. Şimdi onları böyle cips haline getirmemiz gerekiyor. Mükemmel. Yine kızarmış patates gibi. Şuna baksanıza. Nasıl olmuş? Hmm, helikopter harika. Neden daha önce seni almadım? Oh, bu ne böyle? Suzy, bu yine patates kızartması mı? İştah açıcı görünüyor. Vay canına, bu süper lezzetli. Hepsini yiyeceğim. Son kırıntısına kadar. Aman tanrım. Kızartma mükemmel. Ee, Justin, teşekkürler. <laughs> Çok mutluyum. Aa, acıttı. O neydi?
Aa, çikolata dünyadaki en iyi yemek resmen. Kahvaltıda, öğle yemeğinde hep yemek isterim. Ah, bu ne böyle? Kamyon mu? Ama nereye gidiyor? Vay canına, bu ne? Bu gerçek bir otopark. Ne yapıyor şurada acaba? Aa, orada küçük Lego işçileri var. Aman tanrım, çok ilginç. Ne yapıyor acaba? Hmm, oyuncak kutuda çikolata. Sanırım harika bir fikrim var. Çikolatalı çubukları alıyoruz ve tabii ki folyoya ihtiyacım var. Onları küçük dikdörtgenlere kesiyorum ve çubuklarının şekillerini veriyorum. Harika olmuş. Mükemmel. Tamam, üretilen kalıpları alıyorum ve çikolatayı da alıyorum. İşte böyle eriyor ve sıvı çikolata oluyor. Mükemmel. Ay, çok sıcak. Tabii ki eldivenleri unutmamamız gerekiyor. Bu da çok iyi oldu. Tamamdır, şimdi çok iyi devam edebiliriz. Maşayla sıcak şeyi alıyoruz. Ve tüm kalıbı bir tepsiye koyduk ve sonra buzdolabına gönderdik. İşte hepsi hazır. Kalan tüm çikolata çubuklarını kalıplardan çıkarıyoruz. Vay canına, tam olarak bir patates kızartmasına çok benziyor. Ama sanki sadece çikolatalı. Çok havalı bir şey oldu. Hadi Justin'e gösterelim. doksan, doksan bir, doksan iki, doksan üç. Hey Justin. doksan sekiz, doksan dokuz, yüz. Ah Suzy, rekora yakındım. Aa, bu ne böyle? Çikolatalı patates kızartması mı? İyi görünüyor. Hmm, mükemmel. Hadi bekliyorum. Çok iyi, harika Suzy. Her zaman böyle şeyler yap. Aa, bu çok zor ama hamuru neredeyse açtım. Şimdi kesiyoruz. Aa, bıçak bisiklet harika bir şey. İlk bakışta çok sevimli görünüyor ama tekerlekler çok keskin. Dikkat edin. Şimdi böyle kesiyoruz. Geçiyoruz hamurun üzerinden. Her şey yolunda, yaşasın. Artık sana ihtiyacım olmayacak bıçak bisiklet. Tamamdır. Yardım için teşekkürler. Ama şimdi pişti ve çıkarıyoruz. Aa, baksanıza ekmek çubuklarımız hazır. Şimdi onları tabii ki paketine koyuyorum. Ve yine patates kızartması gibi görünüyor. Justin. Aa, nerede o? Burada mısın? Hey Justin, lezzetli bir şey getirdim. Muhtemelen buradadır. Burada da yok. Nereye gitti? Justin, biz saklambaç oynamıyoruz. Aa, ne yapıyorsun? Ha, çok korktun. Korkuttum seni. Ah, bu lezzetli bir şey. Vay canına, aferin.
Büyük bir paket patates kızartması. Büyük değil, bir sürü resmen. Bir fikrim var. Böyle derin bir kap aldık ve büyük bir su kabına ihtiyacımız var. İçerisine su döktük. Tamamdır. Şimdi mavi boya. Harika, karıştırıyoruz. Biraz kırmızı, yeşil. Mükemmel. Şimdi biraz bekliyoruz. Kurumaları gerek. Tamam, baksanıza kaç tane oldu. Mükemmel. Ama sırada ne var? Aa, Justin'e göstermem gerekiyor. Justin! Hey Justin, bana bak. Aa, sen ne yaptın böyle Suzy? Bu büyük bir patates paketi yığını mı? Aa, onlar üzerime düşüyor, kurtarın. Ops, üzgünüm Justin. Ama bir fikrim var. Odanda en sevdiğin çiçeklerin için çok az rafın olduğunu düşünüyorum. Şimdi kalemlerini buraya koyabilirsin. Vay canına, bu harika bir şey. Tam da bantları koyacak bir yer yoktu. Teşekkürler Suzy. Aa, gidiyor işte tren. Çok iyi, çok ilginç. Ne taşıyorsun acaba? Umarım lezzetli bir şeydir. Dur. Aa, bakıyorum burada ne var? Marshmallow. Sanırım benim bir fikrim var. Biraz marshmallow ve biraz daha alalım. Şimdi her şeyi iyice karıştırıyoruz. Tam iken. Hmm, bakalım. İşte bu. Aa, Justin tamam yıldızlara bakıyor. Ben de bunları alacağım. Teşekkürler. Tamam bakalım. Şimdi bu hamuru buraya döküyoruz. Ve sonra kalıplara dağıtıyoruz. Hepsini doldurduktan sonra buzdolabına gönderiyoruz. Hazır. Marshmallow donatlarımız donmuş. Onları çıkarmak kaldı. Vay canına. Çok güzeller. Böyle çilek şurubuyla kaplayacağım. Aman tanrım ve tabii ki pasta süsü. Hepsini ekliyoruz. Aman tanrım, çok güzel görünüyor. İşte hazır. Justin'e göstermemiz gerekiyor. Ve işte Justin. Hey, sana bir şey getirdim. İster misin? Vay canına, donat mı? Hmm, ama neyden yapılmış? Vay be, marshmallow. Çok lezzetli. Hadi benimle balık tutmaya ne dersin? Hmm, buzdolabında lezzetli bir şeyler var mı? Ah, dondurma. Evet, her zaman güzeldir. Hemen açalım. Hey, açılmak istemiyor musun? Ama ben seni yine de açacağım. Hadi ama. Hmm, aklıma bir fikir geldi. Eğer böyle açılmak istemiyorsan ben seni kesebilirim. Hazır. İşte süslüyoruz. Böyle kapladık.
Harika tabii, Justin'e götürelim. Vay canına, o başarıyorum ha. Hey Justin, iyi misin? Dur sana yardım edeyim. Aa, böyle komik bir şapka buldum. Aa, bu ne, donat mı? Bu sefer neyden? Dondurmadan mı? Vay canına, bu harika bir şey. Of, evet son ayıcık. Tamam, ben doydum. Aa, bu ne böyle? Uçan sepet mi? Hiçbir zaman görmedim böyle bir şey. Ve donat makinesi çok ilginç. En sevdiğim jelibon ayılarını kullanacağım. Vay canına, kalıba hepsini döktüm. Ve bekleyene kadar şarkı dinleyebiliriz. Ha, çok eğlenceli. Aa, sakin ol. Aa, bu ne böyle anneciğim, yanıyoruz. Umarım yanmamış. Vay canına, yanmamışlar. Hatta tam tersi. Çok iştah açıcı görünüyor. Bir tabağa koyacağım ve pasta süsüyle kaplayacağım. Justin. Yüzbaşı Justin burada. Düşman yok ama yakınlarda bir yerlerde hissediyorum. İşte dikkat et. Oh, Britney. Hayır, düşüyorum. Aa, düştüm ama dolaplar sağlam. Önemli olan bu. Justin, tadına bak. Evet bakalım. Donatlar inanılmaz görünüyor. Umarım tadı da aynıdır. Hmm, jelibonlu donat. Bu dahice Britney. Tadı ayıcık gibi ama sadece donat şeklinde. Tabii ki beş yıldız. Yaşasın. Aa, ne kadar güzel bir ev bahçem var benim. Vay be, ananas mı? Ben ananas yetiştirdim. Onunla acilen bir şeyler yapmamız gerekiyor. Zaten bir fikrim var. Tamam, keskin ellerime dikkat edin. Her şeyi paramparça edeceğim. Ananası bile. Bu benim için çok kolay. Ananasları böyle halka şeklinde tabağa koyuyoruz. Mükemmel. Ama sonra ne yapacağım tabii ya. Böyle bir şey kullanacağım. Sıvı çikolata. İşte onu eritmemiz gerekiyor. Sıcacık suyun içine koyuyorum ve bekliyorum. Isınması gerekiyor. İşte hazır. En hızlı yol budur. Şimdi çikolatalı tırtılım ananaslı donat için hazır. Çikolata sırrını böyle uyguluyorum. Ne kadar sıvı olduğuna baksanıza. Bu çok iyi hayat hilesi. Bence bu kadar yeterli olacak. Baksanıza. Tamamdır. Ah, bu bir şaheser. Bunun lezzetli olduğuna eminim. Justin, çok mu meşgulsün? Senin için lezzetli bir şey getirdim. Hey, tebrikler belki... Ha? Oo, bu benim için mi? Hayır, dur, onu yemelisin. Oo, tamam anladım. Hmm, çok lezzetli. Aman tanrım, dayanamıyorum.
Aha, ne oluyor burada? Makarna mı? Hmm, bir fikrim var. Uzun zamandır pişirilmiş makarnayı bir tahtaya koyacağız. Ve iki parçaya keseceğiz. Birbirine yapışmış makarnadan iki küçük daire çıkıyor. Şimdi alıyoruz ve kesiyoruz böyle. Bu kürdan kapağım bu arada. Tamam, donat oldu işte. Ah, bu ne böyle? Aa, aman tanrım, bu Doritos. Acı nachos, harika. Ama biz hiçbir şeyden korkmuyoruz. Şimdi nachos'u kırıntıya çevireceğiz. İşte oklava bana yardım etti. Şimdi kırıntıyı tabağa döküyoruz. Daha önce kesilmiş donatları alıyoruz ve böyle içine daldırıyoruz. Yumurtanın, unun ve tabii ki nachos'un. Şimdi en önemli adım. Donatı tereyağına atıyoruz. Dikkatli olun, çok sıcak yağ. Hazır. Ah, ne kadar havalı ve büyük donatım oldu. Justin buna bayılacak. Hadi koşalım. Vay be dostum, her şeyi doğru yaptın. Al hediyeni, hak ediyorsun. Justin, sana yeni bir donat getirdim. İster misin? Vay canına Britney, son zamanlarda beni donatlarla şımartıyorsun. Aa, peynirli mi? Aa, tadına bakmak istiyorum. Vay canına, ne kadar havalı. İster misin? Meyve otobüsü yola çıkıyor. Aa, kaza oldu. <laughs> Ama bu bir sorun değil. Bu elmaya ihtiyacım var. Tamam, çantamı alalım. Aha, Popit. Çok ilginç. Aha, tamam ama bu değil. Bu ne böyle, cüzdan mı? Hmm, hayır. Ay, nerede peki? Buldum, yaşasın. Bu mutfak aletini elmayı temizlemek için kullanabilirim. Aa, şırıngalar da geliyor. İşte bu Nutella'yı alacağım. Donatlarım için mükemmel olacak. Siz hangisini daha çok seviyorsunuz? Çikolatalı şurup yoksa Nutella mı? Renkli pasta süsü hazır. Hadi bunu Justin'e götürelim. Bayılacak. Aa, duruyorum, dayanıyorum. Justin, sana donat getirdim. Ah. Aa, Britney, dengemi kaybettim. Beni uyarabilir miydin? Ah, ne getirdin? Aa, yeni donatlar mı? Hadi tadına bakalım. Hmm, Nutella'yla. Ne kadar lezzetli, harika.
Britney, dostum yastığı mahvetti. Bir şeyler düşünecek misin? Aa, tabii ki. Yeni harika bir fikrim var. Garajdan bir tekerlek çıkardık. Ve üzerinde sınırlar çizeceğiz. Üstüne pembeye boyayalım. Şimdi parlak bir boya alıyoruz. Ortasına yumuşak bir yastık koyuyoruz. Hazır. Bana gel dostum. Yeni yastığını sevdin mi? Britney sen harikasın. Teşekkürler. Gerekli tüm malzemeleri buldum. Keşke düşürmesem. <laughs> Çok ağırmış. Ah, hayır. Olamaz. Yumurtalar paramparça oldu. Neyse, bir fikrim var masanın altında. Benim küçük ejderha krallığım. Küçük ejderhalarıma merhaba. Anneniz gelmiş. Aa, tamam, harika. Suzy, bu kesinlikle tavuk yumurtası mı? Emin misin? Çok garip görünüyor. Hiç böyle bir şey görmemiştim. Aa, bende hiçbir şey yok. Garip. Nereden aldın onu? Neyse, nereden aldığımsa artık orada yok. Hadi yemek yapalım. Bu kocaman yumurtayı bir şekilde kırmamız gerekiyor. Neyin yardımcı olacağını biliyorum. Dövüş becerilerim. Kia. Ay. Aa, Suzy nasılsın? Neyse, o yumurtayı kırmanın bir yolunu bulacağım. Tabii ya. Benim çok ağır bir çekicim var. Thor'un kim olduğunu biliyor musun? Gerçi o kadar da önemli değil. Neyse, bana bu çekici hediye etti. Ay harika. Parçalandı, çatlak. Gördün mü? Ay, iyi misin Suzy? Her şey yolunda mı? Ve sonra yumurtayı bir kaseye kırmamız gerekiyor. Yaşasın sarısı işte. Sırada ne var? Tabii ya, un. Aa, Lily neredesin? Hiçbir şey göremiyorum. Suzy burada mısın? Ah işte burada, gözlüklerim kirlenmiş. Ay, şimdi hapşırdım. Neyse harika. Kurtulduk ondan. Şimdi ise süt ekleyelim. Şimdi her şeyi iyice ellerimizle karıştırıyoruz. Vay canına, hamur yumuşacık olmuş, slime gibi. Hazır. Şimdi onu hemen böyle açmalıyız. Çok kolay bir şey. Aa, bu çok rahatlatıcı. Suzy sen çok iyisin, aferin. Hamuru kendin yaptın. Evet biliyorum Lily. Şimdi güzel bir desen elde etmek için bunu kafese eklememiz gerekiyor. Şimdi fırına gönderiyoruz. Hamurumuzu tamamen pişirilene kadar pişirmemiz gerekiyor. Kendi işimi bitirdim. Şimdi sen Lily. Hmm, bir düşünsem. Aa, bir yerlerde küçük bir dondurma çubuğum vardı ama o çok küçük. Daha büyük bir şey düşünmem gerekiyor. Ah tabii ya, bu tahta harika olacak dondurma için bir çubuk. Sadece biraz düzeltmemiz gerekiyor. Sizi korkma, yaptığımı biliyorum.
Of, işte bu. Ay Suzy, üzgünüm, bilerek yapmadım. Sorun değil, neyse. Göster ne yaptın. Ay, vazoyu kırdım. Neyse, eşyaları fırlatmamalıydım. Şey, büyük anne umarım fark etmez. Baksana, harika değil mi? Vay be, ne kadar havalı. Ah Lily, tamamen unutmuşum, yemeği çıkarmalıyım. Tamamdır. Vay be, nasıl da güzel. Lily baksana, çok iyi olmuş. Şimdi hamur sıcakken külah yapmalıyız ondan. Şimdi güzel oldu. Nutella'yı içine dolduruyoruz. Görmek ister misin? Ben de çok sevdim. Aferin bize. Şimdi dondurmayı kendimiz yapmalıyız. Dondurma için süte ihtiyacımız var. Şimdi onu kaselere dökeceğiz. Ah, neden açılmıyor? Ah, hayır. Sütü döktüm. Elbisem, saçım, makyajım mahvoldu. Ah, al şu havluyu. Teşekkürler Lili. Of, başlıyoruz. Şimdi sütü kaselere döküyoruz ve biraz şeker ekliyoruz. Önemli olan abartmamaktır. Harika. Sırada ne var? Tabii ya. Hadi çilek şurubu ekleyelim. Harika bir fikir. Daha fazla doldur. Süper mega tatlı olsun. Sorun değil Lili. Kaseme ve seninkine biraz çilek şurubu ekliyoruz. Hazır. Ve şimdi en ilginç şey başlıyor. Blender.
Oh.
Harika. Aferin bize. Vay canına. Çok iyi. Şimdi ise buzdolabına koyacağız ve bekliyoruz. Ah, biraz dinlenebiliriz.
Hey!
Ah, aman tanrım Lili, korkuttun beni. Selam Suzy. <laughs> Bir çubuktaki buzlu şekerim için bir fikrim var. Buzdolabında çok fazla dondurma var. Ve hepsine ihtiyacım var. Şimdi hepsini böyle dikdörtgen şeklinde koyacağım.
Yes!
Hadi bakalım. Harika. Kocaman bir dondurma parçası oldu. Şimdi ev yapımı kocaman çubuğumu içine sokuyoruz. Ve sadece kapatacağız üzerinden. Unutmayalım. Düzledik. Hmm, ama bir şeyler unuttum. Bana versene. Biraz buradan da düzeltmeliyiz. İşte şimdi mükemmel olmuş. Aynen. Bunu kendim nasıl düşünmedim ya? Ah, dondurmam. Muhtemelen çoktan hazır. Evet, çilekli dondurmam hazır. Şimdi onu waffle külahıma koyacağım. Şuna bak. Sihir.
Kocaman bir top dondurma oldu. Harika değil mi? Bunu kendim yaptım. Şimdi onu külaha koyuyoruz. Hazır. Vay be, bu hayatımda gördüğüm en güzel dondurma. Dondurma hazır. Biz iyiyiz. Evet ama sanırım bir şey unuttuk. Hmm, tabii ya, çikolatayı tamamen unutmuşum. Dondurmayı çikolatayla kaplamam gerekiyor. Tam ihtiyacım olan. Suzy, tüm bu çikolataları çabucak nasıl eritebileceğimi biliyor musun? Hmm, evet biliyorum. Su ısıtıcısına ihtiyacım var. Şimdi onu açacağız. Kaynayana kadar bekleyeceğiz ve kaynar suyla çikolatayı kaplayacağız. Böylece çabucak eriyecek. Vay canına Suzy, sen çok zekisin. Bu kadar havalı hayat hilelerini biliyorsun. Ben de paketleri almak için cımbız kullanıyorum. Çünkü yanmak istemiyorum. Ah oley! Şimdi çikolata gerçekten eridi. Tamam, şimdi tüm dondurmaları bununla kaplamalıyız. Ne kadar güzel bir şekilde kapladık. Mükemmel akıyor. Çok iştah açıcı görünüyor. Tamamdır, ne eklesek?
Yes!
Tabii ya. Oreo'ya ihtiyacım var. Ama kurabiyelere değil. Aynen öyle. Oreo'dan daha iyi bir şey olamaz. Aynen öyle ablacığım. Şimdi bu kırıntıları çırpacağız.
Okay.
Ne kadar güzel. Zaten tadına bakmak istiyordum. Hadi kaldırmaya çalışalım. Oh, dondurma çok ağır. Yaşasın, bunu yaptık. Aa, mükemmel görünüyor. Şimdi tamamen donması için buzdolabına koymamız gerekiyor. Harika. Tamam, sığdı. Vay canına, şimdiden doluyor. Ben de böyle bir şey yapmak istiyorum. Süsleyeceğim. Elimde bir paket gökkuşağı tozu var. Tek yapmam gereken açmak ama zorlanıyorum. Ha, bir fikrim var. Suzy bu. Ah, ama tanrım, döküldü ama açıldı. Evet, ben de şimdi süsleyebiliriz. Baksanıza. Hadi. Evet, pasta süsü çok güzel. Şimdi buraya bir şey dökeceğiz. Çok daha güzel olacak. Ne kadar tatlı bir şey. Hazır.
Ay, Lili, ne oldu sana? Nereye gidiyorsun? Aa, dondurmam donmuş. Evet, harika. Öncekinden bile daha iyi oldu. Ne kadar havalı. Suzy, sen ve ben çok iyiyiz. Böyle dev dondurmaları yapabildik. Sadece şu küçüklerle kıyasla. Lili, hadi çabuk deneyelim.
Hey!
Hmm, ama bir şeyler ters gidiyor. Buradan ısırmaya çalışacağım. Böylesi daha iyi. Ben de denemek istiyorum. Vay canına, gökkuşağı pasta süsü işini yapıyor. Bu çok lezzetli. Ah, duramıyorum. Ah, çok iyi, bayıldım. Lili, tadına bakmak ister misin? Ah, evet Suzy, çok lezzetli dondurman var. Sen de denemek ister misin? Tabii ki. Vay canına, ne kadar lezzetli. Ben böyle bir şey hiç denememiştim. Dondurmaya bayılırım. Ve şimdi bu benim en sevdiğim tatlı. Suzy, sana tamamen katılıyorum. Çikolata ve dondurma daha iyi ne olabilir ki? Hey, siz burada ne yapıyorsunuz? Dondurma mı yiyorsunuz? Çorbayı bitirdiniz mi? Ah, tatlı yemeden önce hiç iyi yemek yediniz mi? Çabucak her şeyi temizleyin. Tembel olmayın, daha iyi silin. Çok iyi, aferin kızlar.